Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli'nin peygamberlerden diyor. Peygamber lafzı yok, elçilerden, nebilerden, üstün kılınmışlardan, yani söz almıştık senden diye ilk önce Cübbeli de söylüyor ayeti, senden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Niye? Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan, Meryem oğlu İsa'dan sağlam söz almışızdır buyuruyor Allahu Teala. Bu sözü devamında ve Allah Celle Celaluhu nebilerden size kitap ve hikmet verdim. Sonra size beraberinizde olanı, yani kitap ve hikmeti, verdiği kitapları ve tasdik eden, kitap ve hikmeti tasdik eden bir Resul geldiği zaman ona mutlaka iman edeceksiniz ve ona mutlaka yardım edeceksiniz diye misak aldığı zaman ikrar ettiniz mi, kabul ettiniz mi ve bu ağır ahdimi üzerinize aldınız mı diye buyurdu. Onlar da ikrar ettik, kabul ettik dediler. İkrar ettik dediler. Yani parantezleri okumuyorum. Öyleyse şahit olun ve ben de sizinle beraber şahitlerdenim buyurdu. Al İmran 81. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti tasdiyen insanların en cömerti, en kerimi, en sahisi benim. Benden sonra diyor bir Adem'dir. İnsanların en cömerti ve en sahisi benim. Hangi insanların? Gelmiş geçmiş insanların. Benden sonra, ben geldikten sonra bir recül Adem ki özel bir ilim bilecek, ilmini neşredecektir. İlmini neşredecektir. Onu ve yanılmayacaktır. Mehdi için bu aynı kişi yanılmayacaktır. Benim izimi takip edecek, yanılmayacaktır buyuruyor. Şimdi ben ortaya koyduklarımla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bundaki önemiyet, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin uyarılması kendi kemalatını ispat noktasında bir nevi kendi kemalatını ispat noktasındadır. Yani gelen kişi, benden sonraki kişi, insanların gelmiş gitmiş bütün insanların en sayısı benim, benden sonra gelecek bir Adem'dir ki diyor. Yani benden sonra gelecek. Benden sonraki de benden sonra gelecek bir Adem. Özel bir ilim bilecek. İlmini neşredecektir. Şimdi bu özel bir ilimle Allahu Teala'nın, tabi Allahu Teala'nın sevk-i ilahisiyle bunları açıklıyorum. Yani bu kemalatın Nuru Muhammediye nabzet olmakla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kemalatına mazhar olmakla bu üstünlüğe sahibim ben.
Bu üstünlüğe. Yani benden sonra bir recül Adem'dir ki diyor, özel bir ilim bilecek, ilmini neşredecektir. Bir yanılmayacak, benim izimi takip edecek. Ona ilk önce senden denmesi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisle, bu bildirdiğim hadisle bu kişiyi, yani Mehdi'yi bu ayetin karşı olarak uyarıyor. Yani benden sonra, çünkü bu önemli. Yani özellikle kendini de ortaya koyuyor ki insanların en sahisi ve en cömerti benim. Yani her yönden en üstünü, en sahisi. Sahi olma. Şüphesiz ki ben nübüvvet kemalatı namzeti, Muhammedi nübüvvet kemalatı namzeti olmakla beraber bu Muhammedi nübüvvet ağacının yeni bir hışkını hükmündeyim. Ağacı değilim. Yani en sahisi, yani o ağacın kökü, dibi, dalları benim. Ben de bir hışkınım. Yani onun izinden giden, onun genetiğini taşıyan, o kemalata sahip, büyümemiş, ufak kalmış bir ışkın. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.